Ankara Erkek Teknik Öğretmen Okulu ve ikinci Erkek Sanat Enstitüsü'nü bitirdim Ankara'da. Ondan sonra Teknik Öğretmen Okulu'na geçtim. Yüksek Teknik Öğretmen Okulu'na geçtim. 1951-52'de 54-55'te mezun oldum. Hiç kalmadan sınıfta. Ve bu arada piyasada çalıştım. Boş zamanlarında, yaz tatilinde, kışın da akşamları 5'te dersten çıkıp sanayinin olduğu yere, Ulus'taki sanayinin olduğu yere gidip orada bazı işler, özellikle büyükelçiliklere çok miktarda şömine yaptım. Şömine takımı yaptım. Büyükelçiliklerin İtalya'dan gelen ince saç, pirinç saçlarından o şeylerin önüne çağırırlardı, giderdim. Gelen o saçları örmek suretiyle bir çerçeve yapıp, ayaklar yapıp, onları oraya perçinleyerek çıkan şeyleri, kıvılcımların önlemesini sağladım. Ve buradan para kazandım.
Hocam, Anıtkabir'de Atatürk'ün
İşte piyasada çalışırken bu Anıtkabir'in meşaleleri İtalya'dan geliyor. 50'şer santim boyunda. Fakat bronz. Bunu Türkiye'de, hatta dünyada kaynatacak İsviçre'den, İsveç'ten başka ülkede yok. Ben bunu çalışmak suretiyle, azmetmek suretiyle kaynattım. Çünkü bronz ve bakır türü şeyler, demin onu anlattım arkadaşlara, 200 derece sıcakta çıkarılmadan kaynağı kabul etmez. Ve bunları kaynattım. Ve 5 kuruş para da istemedim Atatürk olduğu için. Hepsini. 8, 16 tanedir. Her biri altışar parça olmak üzere. Bir de topuzu var. Ve bunları tek tek birleştirip kaynattım.